Hoş geldiniz Kurt Baba oyunun kanalı yavruklarım benim, yavruklarım benim, hoş geldiniz. Evet, şimdi ne, sudan zehirlenme mi oynuyorduk? Ne oynuyorduk biz ya? Ne oynadığımızı da unuttum ya. Neymiş o? Zehirli içecekler gençler. Bu oyunun ismi zehirli içeceklermiş. Önceden bir şeker zehirlenmesiyle alakalı bir oyun oynadık. Büyük ihtimal onun çakması yan şeyi. Şimdi etrafta bakacağımız olacağımız bir şey var mı? Yok. Oha, kral yapmışız bizi. VIP yapıyor. Şuna bak. Tamam. Var ya, Robux harcamam için her şeyi yapıyorsunuz ha. Şimdi free diyor, bir tane free. Bak bu bedava yapıyor bir tane. Jack verdi. Afiyet olsun. Ha, oyunlarda alakalı bir şey sanırım büyük ihtimal. Evet, oturalım biz, oturalım. Kim geliyor karşımıza? Oo, Fatih Bey gelmiş. Hoş geldin Fatih Bey. Evet, 2 dakika, 1 dakika. O petler benimki değişti. Güzelmiş bunlar. Ben zehiri hangisine koyayım? Enjekte ettim. At şeyi, enjekte şeyi aynı. At enjektesi şey gibi, iğnesi gibi. <laughs> Evet. Hadi bakalım seç. Ya tabii 7. Abi üstüme mi döküyorsun? Ne yapıyorsun ya? Üstüme mi sürüyorum? Ne yapıyorsun? Nasıl bir içiş şekli? Bu da midesini üstüne döküyor. 21. Bak bu da üstüne seçiyor. <laughs> Aa, hepsini üstüne döküyor. 3 seçelim. Gençler her zaman bakın, geçen şeker oynadığım zaman da aynı. 3'ü seçtiğim zaman hiç kimse onu seçmiyor. Allah'ın hakkı 3'tür diyorum. Her zaman 3'ü seç. Ama bu videoyu izledikten sonra herkes büyük ihtimal 3'ü de işaretler. 4 işaretledik. Üstümüze döküyoruz ve geçtik. Oha ne çabuk seçiyorsun lan. Fatih. 19, 20 seçelim. Dın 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 dın. Abi biraz bekle, gözünü seveyim. Bir saniye bekle. Nefes al. Lıkır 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 içip duruyorsunuz. 15. O değil de terlemeye başladım. Az kaldı çünkü. Abi 2 saniye beklesene, gözünü seveyim beni. <laughs> Çok mu susadın? Çok mu susadın sen? Çok susadın. Oh, güvenli. Geç. Abi çok hızlısın. O piti piti, karamele sepeti, terasi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Dik dik dik. Lan zaman varmış şimdi. Önceki şeker oyununda zaman yoktu. Hadi bakalım. Ne oldu? Yavaşladık. Ha, yavaş yavaş oldu. Öldü. Ölmedi ya. Aa, uğurlu sayım 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Yan yana değildir değil mi inşallah? Yani. Hadi bakalım. Ana ablam ne yapıyor lan? Onun tipe bak. <laughs> Çok güzel o. Makok oldu, hadi görüşürüz. <laughs> Başka? Fazlaları deneyelim. Koyalım hadi. O Fatih gene geldi. Hoş geldin Fatih. Bu benim abone sanırım büyük ihtimal. Durup durup <laughs> peşimden gelip duruyor. Geçen oyunda da vardı bir tane. Anam tipe bak. Abi ben bununla oynamak istiyorum. O değil de. 24'e enjekte edelim. Evet. Ama yakışmış etek ama. Şuna bak. <laughs> Etek yakışmış. 46. Bir de gözleri kırpıyor. Ha, şimdi hızlı gidersin tabi. Şimdi hızlı gidersin tabi hızlı gidersin. Hadi 26. Tuttuli sarma mı? Nasıl bir isim koymuşsun? Tuttuli sarma. Tuttuli sarma kaçtı gitti. Abi 2 saniyesinde öldüm ya. Oo, 4 kişi oynanıyor burada. Nasıl oynanıyor bu? Hadi bakalım 2 kişi daha gelsin bakayım kaçta.
80,000 impressions later.
Bir saat bekledikten sonra vazgeçtim ya bu kadar. Bak bak. Uçacak şimdi. Hop havaya uçtu. <laughs> Çok güzel. Beni örnek olarak gösteriyor. Çok güzel. Oo Superman. Çakma Superman geldi. Hadi bakalım. Seni yenerim ben. Aa öldüm, şeyim gitti benim. Bardaklarım gitmiş. Evet suya enjekte ettik. 19 saniye. 36 seçtim. Vah. Vah. 47. Abi suyu üstüme döküyorum resmen ya. Bu da üstüne döküyor. <laughs> 36, 50, 26. Dansözümüz de var. Dansözümüz de dans ediyor da. Fatih benim abone büyük ihtimal. <laughs> Peşimden gelip duruyor sağa sola. Videoda gözükmek için. Gençler bu arada dediğim gibi benimle takip yaparsanız videoları böyle çıkma ihtimaliniz olur. Haberiniz olsun. Ben oyun oynuyorsam büyük ihtimal her zaman video çekiyor oluyorum. Bunu unutmayın. Aha tabi güleceksin. 41. 40 kere maşallah. Ölme. Abi adamın kafasında balık mı var? Okak. Nasıl bir şeysiniz, fanteziniz var ya? Robux harcıyorsunuz onlara. Abi çok uzun sürdü bu ha. Hadi. Drink ne? Drink drink. Aferin. Aa, balık öldü. Öbür tarafta, öbür masada balık öldü. Oo, Safe.
Güvenli. 50 yapalım. Çok iyi gittik ha. Çok çok iyi gittik. Şimdi hangisini seçelim? O seçti bile. Geç onu. Buba, Buba. Aa, Buba'ymış bunun ismi. Baba gibi. <laughs> Evet. Abi ne kadar şey yaptık ha. İyi gidiyoruz. <laughs> Ne oldu? En güçlü benim. Oo Superman gel sen de oynayalım gene. Bu sefer daha zor. Daha çabuk biter. Evet. 9 enjekte edelim. Evet. Öbürsü bayağı uzun sürüyor ya. Bu tık tık hemen bitiyor. Aslında bu öbürküsü daha zor diyor da bunlar daha kolay gibi geliyor bana. 16. İçtik suyu. Aa geç. 5 dolar kazandım. Sen de geç. 22. Ne çok seçtin dur ya. Baksaydık ilk önce. 15. Ve ölmedi be. Ya ölsene dayı sen. 10 seçelim. Evet. Başka ne var? Hadi göster bana. O değil, midem şişti ya su içe içe. Çok su içtim ya. Allah'ın hakkı üçtür gençler. 3'ü seçiyoruz bakın şimdi. Geçen şeker oyunda da 3'ü seçtim, hiç ölmedim. Bu oyunda da suyu seçtim. Suda 3'ü seçiyorum, gene ölmeyeceğim bak görürsünüz. Adam seçti lan. Biz de biri seçelim ne yapalım. Ama bu da bir de güvenliymiş. Şu olma ihtimali yüksek gençler. Şu. O benim zaten değil mi? Doğru, ben koydum. <laughs> 23. Az kaldı. Abi gene öldüm ya. Şansa bak adamın ya. Evet yavruklarım, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın yavruklarım. Oyun güzel. Şeker de aynıydı. Şeker daha güzeldi. Bu da güzel. Bir de gençler burada kaldığınız zaman hop alıyorsunuz, hediye veriyor gençler. Haberiniz olsun. Gruba girmeniz lazım. Like atmanız lazım. Oyunun like'ını atacaksınız. 12-13 dakika falan oyunu durduğunuz zaman direkt size o ödülü veriyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın yavruklarım. Sizi de çok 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 seviyorum. Hoşçakalın. Midem şişti ya. Of, çok su içtim.
Babayla gülüp eğlen, keyfine bak, videolar uçuşuyor. Hadi sen de katıl çabucak, bildirimleri aç ki hiçbir şeyi kaçırma. Kurt Baba sürprizlerle dolu işte burada. Beğen, paylaş, yorum at, biz hep buradayız. Kurt Baba kanalı, eğlenceyle dolup taşarız.